Bu videomuzda Tinkercad portalı üzerinden hareket sensörü uygulaması yapacağız. Bunun için önce Tinkercad diye Google'a yazıyorum. Tinkercad Create 3D Digital. Gelen ekranda giriş veya hemen katıl var. Giriş yapa tıklayabilirsiniz. Buradaki seçeneklerde Gmail hesabınız varsa Google ile oturum açı kısa sürede yapabilirsiniz. Gelen ekranda bir hesap seçiyorsunuz. Eğer İngilizce şu an Türkçe'ye çevir diyerek şu seçenekten Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Tinkercad simülasyon programıdır. Devrelerle ve 3D tasarımlarla, yani 3D yazıcılara gönderebileceğiniz tasarımlar yapabileceğiniz bir portaldır. Bizim konularımız devreler olacak. Circuits sol taraftaki seçeneğe tıklıyoruz. Gelen ekranda yeni devre oluştur diyorum. Yapılan bütün işlemler otomatik olarak kaydedilecektir. İlk olarak isme tıklayarak ismi kendim anlayabileceğim bir isimle değiştiriyorum. Hareket uygulaması. Türkçe karakter ve boşluk olmasın. Evet, burası bizim çalışma ekranımız. Yan tarafta kullanabileceğimiz nesnelerin listesini görmektesiniz. Tinkercad'i niçin kullanıyoruz? Arduino devrelerde çalışmadan önce, gerçek devrelerden önce simülasyonunu görmek, birebir aynısını uygulamak bizim için daha kolay olacaktır. Devre oluştururken ilk olarak bizim beynimiz olan, bilgisayarımızın beyni olan kartımızı alıyoruz. Arduino Uno kartı. Sonra küçük devre tahtasını sürükleyerek buraya atıyorum. Hareket uygulamasında herhangi bir hareket olduğu zaman servo motoru çevirmesini istiyorum. Onun için bir tane servo motor. Hareketi algılaması için de kullanacağım PIR hareket sensörü. Bunu alıp devre tahtasına yerleştiriyorum. Hem PIR hareket sensörünün hem de servo motorun 3 tane girişi var. Bunları da devremizde ve tahtamızda gerekli yerlere koyacağız. İlk olarak servo motordan şuradan şu şekilde tıklayarak Kablomuzu eğerek 8. pine bağladım. İstendiği zaman buradan rengini değiştirebilirim. Sonra ikinci kısma geldim. Güç seçeneği. Buradan da artı kısma bağlıyorum. Rengini kırmızı yapalım. Diğeri topraklamadır. Üzerine gelince zaten ismi yazdığını göreceksiniz. Bu da yeşil renk olarak kalıyor. Şuradan güç seçeneği olarak 5 volt aldım. Getirip artıya bağlıyorum. Aynı renk olsun diye kırmızı yaptım. GND'ye geldim. Topraklamamızdır bizim GND'miz. Getirip burada eksi kısma bağladım. Sıra geldi PIR hareket sensörüne. Birinci kısmımız ikinci pine bağladım. Bunu daha koyu bir renk yapalım. Mor olsun. Daha belirgin olur. Ortadaki kısmımız güçtür. Güce bağlıyorum. Yani 5 voltumuza kırmızı. Yandaki kısımda GND eksi kısma bağladım. Evet. Burası bizim devre tasarımımız. Şimdi şurada kod kısmı var. Koda geliyorum. Bloklarımızı yazacağımız kısım burası. Önce var olanları şu şekilde sürükleyip atabiliriz. Bir tane değişken oluşturuyorum. Değişkenimizin ismi hareket. Değişkenler program içinde birçok yerde devamlı olarak kullanabileceğimiz, dışarıdaki verileri programa aktarabileceğimiz yapılardır. Türkçe karakter ve boşluk isimlerde kesinlikle olmasın. Tamam dedim. Değişken oluşturduktan sonra bununla ilgili bloklarımız burada karşımıza çıktı. Burada ilk bloğumuz hareket öğesini değerini ayarla. Neye ayarla? Biz hareketi nereye bağladık? İkinci pine. O zaman giriş kısmına geliyorum. Buradan sayısal pini aldım. Sayısal pini de 2 olarak. Yani hareket öğesini 2 sayısal pinini okuyarak değerini ayarla diyorum. 2 sayısal pininde okunan değer hareket değişkenine aktarılmış olacak. Sonra bir tane eğer ifadesi kullanacağız. Eğer ifadesi birden fazla seçenekten birini seçtiğimiz zaman kullanacağımız değerdir. Burada ne olsun? Eğer hareket sıfırsa, sıfır değilse Burası matematiksel işlemlerdir. Şuradan birini tıkladığınız zaman daha fazla işlemi göreceksiniz. Bunu buraya aldık. Tam yerine oturdu. Değişkenimizi buradan aldık. Hareket sıfır değilse, yani bir hareket varsa ortamda ne olsun? Çıkış ne olacak? Servoyu hangi bakarım servo motoru hangi uca bağladık? D8'e. Buradan 8. pindeki server'ın derecesini 0 olarak döndür. Eğer hareket varsa, yani buraya aldık. Burada hareket yoksa 0 derece olacak. Hareket varsa ne olacak? Servo motoru 90 derece döndür. Bu bize neyi hatırlatıyor? Alışveriş merkezlerinde veya iş yerlerinde açılır kapılır kapılar vardır. Oradaki mantık aynı. Evet, kod kısmını yaptık. Kodu kapattık. Şimdi simülasyonu başlattık. Evet, şu anda simülasyon başladı. Sıfırda. Üzerine tıkladım. Bu bir nesne. Şöyle biraz mouse yardımıyla küçültelim. Ekranımızı tam görelim. Buna tıkladım. Bu bir hareketli nesne, duran bir nesne olsun. Bunu hareket ettirince bakalım servo motor değişecek mi? Getirdim. Evet. Hareketi görünce servo motoru 90 derece aldı. Sonra durunca da eski haline geri geldi. Tekrar çevirelim. Evet. Şu andaki uygulamamız bu şekilde çalışmış oldu.